Köşe yazarlarının gündeme dair bazı konulardaki yorumlarıyla devam ediyor. Gazete Habertürk'ten Fatih Altaylı'nın köşesiyle başlayacağız. Altaylı, o parkın ırzına altmış iki yıl önce geçildi demiş yazısının başlığında. Bakın neler anlatıyor tarihten. İstanbul gezisine yapılacak. Kışla A V M alışveriş merkezi rezidans için ağaçlar sökülmeye, kesilmeye başlanınca kıyamet koptu. Kararı çoktan alınmıştı ama her nedense yapılmaz canım havası varmış. Başlanınca millet ayıldı. Epey bir kalabalık eyleme koştu. Gezilerine ve ağaçlarına sahip çıkmaya. Kim ne eylem yaparsa yapsın, kim ne derse desin, biz ne yazarsak yazalım, yapılacak bir kere belli. Daha önce de yazdım buraların hikayesini başka vesilelerle. Hatırlatmakta beis yok. Bir daha yazalım. Taksim Parkı için uçkur aslında bin dokuz yüz elli birde çözüldü. Aslına bakarsanız bütün kabahat Henri Prost denen mimarda. Bu belaları açan o. bin dokuz yüz otuzların sonunda İstanbul Valiliğine imar danışmanı olarak geldi Prost. Vali Lütfi Kırdar, ki adı Kongre Merkezi'nde hala yaşıyor, İstanbul'u modern bir kent yapmak üzere getirdi Prost'u. Prost da İstanbul'un Cumhuriyet dönemi imar ilkelerini belirledi. Sur içine kat sınırlamaları koydu. Eski kenti koruyacak önlemleri almaya çalıştı. Bu arada elbette ki Taksim'e de el attı. Taksim'e dev bir meydan, bu meydanın önünden Maçka ve Dolmabahçe'ye kadar inen dev bir yeşil park, şimdi The Marmara Oteli olan yere de büyük bir boğaz seyir terası konumlandırdı. Şimdi Atatürk Kültür Merkezi'nin olduğu yerde daha farklı bir mimaride bir opera binası. Gezi Parkı olarak planlanan arazinin tam orta yerinde eski Topçu Kışlası vardı ve harap bir haldeydi. Prost bunun da yıkılıp park alanının genişletilmesini istedi. Taksim'den Maçka'ya kadar olan dev alan yemyeşil bir park olarak dizayn edildi. Kışla yıkıldı, ağaçlar dikildi. Parkı ortadan bölen yolun üzerine yayaların hiç yolla karşılaşmadan Maçka'ya kadar yürüyebilmeleri ve hatta oradan isterlerse Dolmabahçe'ye kadar inebilmeleri için de bir de yaya köprüsü yapıldı. Köprünün bittiği noktadaki arazinin bir bölümü Vali Lütfi Kırdar tarafından Tenis Eskrim Dağcılık yani T E D kulübüne tahsis edildi ve orada ağaçlar arasında bir kulüp inşa edildi. İstanbul'un göbeğinde şahane bir vaha ve içinde bir de tenis kulübü oluşturuldu. Bütün bunlar yapıldığı sırada sene bin dokuz yüz kırkların ilk yarısıydı. Ardından bin dokuz yüz elli seçimleri yapıldı. Demokrat Parti iktidara geldi. Türkiye minik Amerika Birleşik Devletleri olmak hevesindeydi ve o yıllarda Hilton otelleri de bir nevi Amerika Birleşik Devletleri konsolosluğu gibiydi. Hilton ailesine İstanbul'da bir otel yapması teklif edildi. Hilton geldi, İstanbul'u gezip dolaştı, kendine bir otel yeri aradı, sonunda buldu. Taksim'le Maçka arasındaki parkın Tam orta yerini. İşte buraya otel istiyorum dedi. Kıyamet koptu. İstanbul'un en güzel parkının tam orta yeri nasıl olur da Hilton'a otel için verilirdi? Hilton diretti. Başka yer kabul etmem. Ya burası ya Hilton'u unutun. İktidar güçlüydü. Dinlemedi. Burası Hilton olacak dendi. Dönemin İstanbul İmar Müdürü olan Ermeni asıllı vatandaşımız yapamazsınız diye dikildi iktidarın karşısına. Yaparız dediler. İmar Müdürü Ermeni vatandaşımız dinlemedi, dava açtı. Ama dedim ya, iktidar güçlüydü. Hilton inşaatı başladı. on üç buçuk milyon liraya yapılan bina Hilton otellerine tahsis edildi. İstanbul'un orta yerindeki parkın ırzına böylece geçilmiş oldu. Bu arada opera binasının yapımı yılan hikayesine döndü. İki projeden vazgeçildi, yerine şimdiki bina yapıldı. Ardından seyir terası olarak öngörülen yere Interkontinental Otel inşaatı başladı. Parkı Maçka tarafıyla birleştiren köprünün yanına, T E D'in tam karşısına Sheraton Oteli için bir başka bina yapıldı. Taksim Maçka arasındaki park, park olmaktan çıktı, dandik, küçük bir ağaçlık bölge haline dönüştü. Sonra ANAP iktidarı geldi. Bedrettin Dalan belediye başkanı oldu. O da üzerine mum dikmek için T E D'in yerine göz koydu. T E D'i oradan çıkardı. Yerini Kahraman Sadıkoğlu'nun organize ettiği Japonlara verdi. Onlar da T E D'in yerine Hayat Oteli yaptı. Ortada ne park kaldı ne bir şey. Bölük pörçük yeşillikler ve o günlerde dikilen ağaçlardan kalan birkaçı. Şimdi ise filmi başa sarıp Prost'un yıktırdığı kışlayı yeniden yapacaklar. Böylece bin dokuz yüz otuzlara geri dönmüş olacağız. Dedim ya, her şey bu pis Henri Prost'un başının altından çıkıyor. Yıkmasaydı o kışlayı bugün hiç sorunumuz yoktu. Şimdi elimizde kalan o küçücük gezi için kendilerini ağaçlara bağlayanlara üzülüyorum. O parkın ırzına yıllar önce büyük bölümünüz doğmadan zaten geçilmişti diyor Gazete Habertürk'ten Fatih Altaylı. Gazete Habertürk'ten Elif Şafak'ın köşesine bakalım. Elif Şafak, Türkler ağaçlara öyle hürmet ederler ki diyor bugün köşesinde. Kanıksadığımız için düşünmüyoruz ama aslında dilimizdeki en eski kelimelerden biridir ağaç. Yüzyıllar boyunca bu kadar çok değişim geçiren bir dilin içindeki en kadim ve en köklü sözcüklerden. Ağaç dediğin mübarekti eskiden, şimdi inanması zor gelse de. Koskoca Osmanlı tarihi bir çınar ağacı rüyası değil midir? Osman Gazi'nin hayalinden yeşeren, dalları semaya doğru. İstanbul'un sokaklarını gözünüzün önüne getirin. İsmini ağaçlardan alan kaç sokağa ve yola rastlayacaksınız? Sadece onlar mı? Mahalleler ve semtler de öyle. Fıstık Ağacı, Fındıklı, Güzelim Çınaraltı, Vişnezade, Sıraselviler, Acıbadem ve diğerleri. Yaşadığımız şehrin, taşıdığımız tarihsel mirasın ayrılmaz parçası ağaçlar. Lakin ne kadar azlar ve ne kadar yalnızlar.
Evliya Çelebi anlata anlata bitiremezdi İstanbul'un yeşilin her tonuna sahip ormanlarını. Fatih Sultan Mehmet şehri şehirde hiç kimsenin değil ağaç kesmek, bir dala zarar vermesini dahi istemezdi. Bunu engellemek için ağaç kesenin kellesini alırım diyecek kadar sertti söylemleri. Akıllardan silinmedi bunlar. Ve efsane odur ki Topkapı Sarayı'nı inşa ettirirken sırf bir çınar ağacına dokunmamak için bütün bir mimari düzenlemeyi değiştirtmişti Sultan. Ağaçla taş arasında seçim yapması gerekince ağacı seçmişti. Kolay kolay bir atmayan, hemhal olmayan yürekler bu hususta bir atıyor. Ağaçların yanında nöbet tutuyorlar diye gaza maruz kalan gencecik kadınların fotoğrafları dünya ajanslarını dolaşırken biz İstanbul'a gönül veren milyonlarca insan kendini çaresiz hissediyor. Eskiden ağaçlara kıymet verdiğimize inanması zor diyor bir okurum. Bir başkası soruyor, bu kadar mı değiştik? Siyasetçiler elbette kararlar alır ve bunları hızla uygulamak isterler. Bu politikanın doğası gereği böyle. Ancak alınan bir karara halkın yoğun tepki gösterdiğine tanık olunca o uygulamayı yeniden değerlendirmek başlı başına bir siyasi olgunluk göstergesi değil midir? Şehirler orada yaşayan insanlardan bağımsız ve ayrık, velhasıl insanlara rağmen gelişemez ki. İstanbul'u sevmek ortak paydamız. Bu şehre sevdalı mimarların, sanatçıların, sanat tarihçilerinin, öğrencilerin, ev kadınlarının, yani tek tek bizlerin nasıl bir şehirde yaşamak istediğimizin ve Gezi Parkı'nı seviyor oluşumuzun hiçbir kıymet harbiyesi yok mudur siyaset katında? Bunu anlamaktan acizim diyor Habertürk'ten Elif Şafak. Türkler ağaçlara öyle hürmet ederler ki başlıklı yazısında. Sabah gazetesinden Mehmet Barlas, imaj oluşturmak zor, o imajı yıkmaksa kolaydır demiş bugün köşesinde. Kimlikleri, kişilikleri ve rolleriyle toplumda bazı kavramları simgeleyen isimler bunlara tam ters düşen davranışlar sergilediği zaman şaşkınlığa sebep olurlar. Buna sinema dünyasından bir örnek vereyim. bin dokuz yüz yirmi beş Paris doğumlu Fransız aktör Michel Piccoli, sinema severlerin gözünde seçkinliği, giysileriyle, oynadığı rollerle, davranışlarıyla simgeleyen bir isimdir. Piccoli, bin dokuz yüz yetmiş üçte çevrilen ve Türkçe'ye büyük tıkınma olarak aktarılabilecek filminde simgelediği imaja tam ters bir rolü üstlendi. Bu filmde üç kafadar kiraladıkları fahişelerle bir hafta sonunu kırdaki bir evde akıl almaz rezillikler yaparak geçiriyorlardı. Görüntüler gerçekten iğrençti. Bu filmi izleyen Fransız kadınlar Paris'teki galaya smokiniyle gelen Piccoli'yi bize bunu yapmayacaktın diyerek protesto ettiler. Piccoli seçkin ve özenli erkek şeklindeki rol modeli konumunu bu filmdeki rolüyle yıkmıştı. Gerçek hayatta ve siyasette de buna benzer durumlar yok mudur?
İki defa darbeyle devrilen ve demokrasi için verdiği mücadeleyle simge bir isim olan Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı olarak yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinde oynadığı rol bir imajın o imajı sahibi tarafından tahrip edilmesine örnek verilemez mi? Bu tür durumlar ve böyle isimlerin hataları toplumda lider ya da rol modeli olarak görülen herkese dersler vermelidir. Örneğin siyasette şu anda Başbakan Tayyip Erdoğan'ın simgelediği gelişmeleri bir düşünün. Barış açılımı, ekonomik istikrar, siyasi istikrar, vesayetçi demokrasinin yok edilmesi, Avrupa Birliği'ne dönük reformlar ve benzerleri. Başbakan Erdoğan'ın bu imajını geliştirerek koruması sadece kendi siyasi geleceği açısından değil, ileride siyasete girecek genç kuşaklar açısından da önemlidir. Bu nedenle Başbakan Erdoğan'ın kamplaşmaya ve kutuplaşmaya neden olacak söylemlerden kaçınması gerekiyor. Mesela alkollü içkiler gibi gerçekten sağlığa zararlı maddelerin kullanımını ve tanıtımını düzenleyen yasalar konuşulurken bunların harama veya helale dayalı olarak değil, evrensel normlara dayalı biçimde ele alındığını vurgulaması kanımca daha doğrudur. Türklerle Kürtleri tarihi bir birliğe davet etmek gibi büyük bir hedefi gündemimize getiren bir siyasetçinin imajını gereksiz kamplaşmalara taraf kılmaması gerekiyor. Bu toplumda barışa karşı olanlar bile varken alkol tartışmasını ideolojik zemine taşıyıp böyle büyük hedefleri dağıtmak yanlış değil midir? Demiş Sabah gazetesindeki köşesinde Mehmet Barlas. Yeni Şafak'tan Abdülkadir Selvi'nin köşesine bakalım şimdi. Güneydoğu'ya Bediüzzaman Köprüsü. Beş yaşında okula gittim. Okulun ilk günü Zazaca şarkı söylediğim için tokadı yedim. Bu sözler B D P Batman Milletvekili Ayla Akat Atay'a ait. Beş yaşında Ayla Akat'ın suratına akılan, atılan tokat aslında bir milletin yüzüne indirilen kırbaçtı. yirmi yedi Mayıs'ta Cemal Gürsel'in talimatıyla Kürt'üm diyenin yüzüne tükürün diye bez afişler asılmıştı sokaklara. Ayla Akat anlattı. Okulda sağlık kolu, kütüphane kolu, Kızılay kolu olduğu gibi evde Kürtçe konuşanları bildirme kolu kurulmuştu. Ayrılık fikirlerini kalplere bu tür yanlışlarla kendi ellerimizle ektik. Kısa bir süre önce Diyarbakır'daydım. En zor günlerde bile bölünme fikrinin karşısında kaya gibi duran Kürt bir iş adamı, dünyalar benim oldu deyince meraklandım. Yeni bir ihale mi aldın diye takılacak oldum ama hiç öyle şaka kaldıracak bir yanı yoktu. Seni bu kadar mutlu eden ne diye sordum. Düşünebiliyor musunuz? Annem Kemal Sunal filmlerine gülüyor artık dedi. Hiçbir şey anlamadım. Kemal Sunal filmlerine herkes güler. Bunda sevinilecek ne var dedim. Annem tek kelime Türkçe bilmez. Evde çocuklarla Kemal Sunal filmlerini izler gülerdik. Biz gülerdik, annem de yüzümüze bakar. Biz güldükten sonra o da gülerdi. Sonra döner benim çocuklara niye güldünüz der, onlara anlatırdı. Ben bu duruma çok üzülürdüm.
Buraya kadar yaşananlar bölgede yaşlıların olduğu her evde yaşanan durum. Geçenlerde annemi televizyon karşısında gülerken gördüm. T R T Şeş'te Kürtçe Kemal Sunal filmi izliyormuş. Anladığı için herkesin güldüğü zaman o da gülüyordu. Anne, anamı gülerken görünce dünyalar benim oldu. Anlamak için epey empati yapmam gerekti. Zaten bence sorun da bu. Biz Türkler bir ana dil sorunu yaşamadığımız için Kemal Sunal filmine gülmenin ne demek olduğunu bilmiyoruz. Biz beş yaşımızda Zazaca türkü söylediğimiz için, devletin tokadını yüzümüzde hissetmediğimiz için bu işin nedenle önemli olduğunu anlamıyoruz. İstanbul'da üçüncü köprünün temelleri atılırken ben başka köprüleri düşündüm. Bir köprüyü İstanbul'a yapıyorsak dördüncü köprüyü de Diyarbakır'a kurmalıyız. Hem bunun için ihaleye, inşaata gerek yok. Bu köprü gönüllere kurulacak bir köprü. Çünkü yürüttüğümüz sürecin sadece bir çözüm süreci olarak kalmaması, kalıcı bir barışın inşası için buna ihtiyacımız var. Cumhuriyeti yeniden kuruyor gibi hareket etmemiz gerekiyor. O nedenle diyorum ki üçüncü köprünün yanına bir de gönül köprüsünü eklemek lazım. Üçüncü köprüye verilen isim de bu sürecin ruhuna uygun. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Bir de Ankara ile bölge arasına Bediüzzaman Köprüsü kurmalıyız. Çözüm sürecinin manevi ayaklarının da sağlam olması için bu gerekli. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'le İsmail'le savaşında galip geldiyse bunda Türk-Kürt ittifakını sağlamasının payı büyük. O gün Türklerle Kürtlerin ittifakı sağlanmasa Yavuz'un orduları Şah İsmail'i bozguna uğratabilir miydi? Şimdi de İran ve Suriye'nin bize karşı yürüttüğü mücadeleye karşı yeni bir Türk-Kürt ittifakına ihtiyaç var. Öcalan'ın Nevruz mesajında vurgulanan Türk-Kürt ittifakı sürecin tarihi perspektifini ortaya koyması açısından önemli. Çözüm sürecinden benim anladığım bu. İdris-i Bitlisi Hazretlerinin Yavuz Sultan Selim'e ilettiği Kürt aşiretlerinin mektubunda "Canı gönülden İslam Sultanına biat eyledik" denilmektedir. Tarihte Bitlis'te İdlis'in mektubu, günümüzde ise Bitlis'te Bediüzzaman Said Nursi'nin reçeteleri. İstanbul'da Boğaz'ın incisi Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Diyarbakır'a ise maneviyatımızın incisi Bediüzzaman Köprüsü demiş Abdülkadir Selvi köşesinde. Gazete Habertürk'ten Yavuz Semerci ile köşe yazılarına noktayı koyalım. Yavuz ismini oğlunuza verir misiniz diyor Yavuz Semerci. Birkaç yıl önceydi. Tunceli'de Dersim'in Kayıp Kızları belgeselinin gösterimi için toplanmıştık. Programda yoktu ama sahneye davet ettiler. Birkaç cümle etmem gerekiyordu. Hazırlıksızdım. Onlara dedim ki, Atalarım bu yörenin insanları. Adımsa Yavuz. Bilinçli bir Alevi Yavuz ismini oğluna yakıştırmaz. Anlayın asimilasyonun boyutunu. Elbette ben ismimle gurur duyuyorum. Bu ülkenin evladı olmakla da. Ancak umarım ve dilerim ki hiçbir Alevi kökenlerinden uzaklaştırılıp zorla Sünnileştirilmez ve Yavuz ismini çocuklarına vermek zorunda kalmaz. Biri Alevi, diğeri Sünni, iki kardeş veya Türk ve Kürt. Zaza veya Türk, her neyse. Bu ülkenin geçmişi karanlık ve acılarla dolu. Farklılıklarımızla bir arada yaşayabiliyor ve farklılıklarımızı kabullenebilecek bir düzen kurabiliyorsak ne mutlu bize. Böyle bir gelecek hayal ettiğim için ismimden hareketle konuyu vurgulamıştım. Donup kalmışlardı. Dün temeli atılan üçüncü köprüye Yavuz Sultan Selim isminin verildiğini duyunca biraz irkildim. Anadolu'yu Sünnileştirmek, halifeliği getirmek ve Osmanlı Devleti'nin yıkılıp yerine bir Türk Safevi, Alevi devleti kurulmasını önlemiş olmak Yavuz Sultan Selim'in tarihi başarısıdır. Onun döneminde Anadolu'da Kızılbaş katliamı yapılmıştır. Ve günümüze geldiğimizde Orta Doğu halkları yine geçmişin bu kanlı hesaplaşmasına benzer bir hesaplaşmanın içine girdi. Suriye'deki Alevi yönetim yine Şii örgütlerin desteğiyle mezhep savaşına girdi. İran'da binlerce insan gönüllü olarak Suriye'de Esad'ın yanında savaşmaya hazırlanıyor. İsrail'in korkulu rüyası Hizbullah, Esad'ın yanında savaşın tarafı olunca Türkiye tarafından Hizbu Şeytan adını aldı. Irak'ta Şii çoğunluk Sünni halkla karşı karşıya. Her gün bombalar patlıyor. Sadece Şii veya Sünni oldukları için bombalar araçla öldürülüyorlar. Zengin Sünni Arap ülkeleri mezhep birliği olan ve Esad'la savaşan gruplara silah ve para yardımı yapıyor. Batı ise İran sorunsalından kurtulmanın yolunun Suriye'de iktidarı devirmek olduğunu bildiği için şimdilik Sünni cepheyi destekliyor. Ve Türkiye tam da bu kanlı çatışmalar içinde Anadolu Alevileri için kıyım padişahı olarak görülen bir ismi büyük bir projenin ismi olarak belirliyor. Tesadüf mü? Olabilir. Bu köprü iki kıtayı birleştirir ama gönülleri birleştirir mi? Emin değilim, diyor Gazete Habertürk'ten Yavuz Semerci. Yavuz ismini oğlunuza verir misiniz başlıklı yazısında.